Arkadaşlar merhaba. Bu videoda bir servo motorun Arduino ile nasıl kontrol edildiğini öğreneceksiniz. Evet, sonunda LED'den başka bir çıkış elemanı çalıştıracağımız bir ders izleyeceksiniz. Önce kısaca servo motorları bir tanıyalım. Servo motorlar, oyuncak arabalar, model uçak ve helikopterler gibi alanlarda kullanıldıkları gibi endüstriyel uygulamalarda da çok sık kullanılmaktadırlar. Boyutları küçük, enerji verimlilikleri büyüktür. Peki bu motorların çalışma prensipleri nedir? Servo motorlar bir DC motor, sürücü denilen bir elektronik devre ve motor milini destekleyen bir dişli sisteminden oluşurlar. Motor, sürücü devre ve dişli sistemi hepsi birlikte bir paket içinde bulunmaktadır. Motor mili sürücü devreden gelen elektrik sinyalleriyle istenildiği kadar döndürülebilir. Servo motorlar saat yönünde 90 derece ve saat yönünün tersinde 90 derece olmak üzere toplamda 180 derecelik dönme hareketi yapabilirler. Peki motorun hangi yönde kaç derece döneceği nasıl belirleniyor? Bunu belirleyen sürücü devreden motora gönderilen elektrik sinyallerinin süresidir. 1,5 milisaniyelik bir sinyal motorun 90 derece konumuna gelmesini sağlar. 1,5 milisaniyeden kısa darbe saat yönünün tersinde 0 dereceye, 1,5 milisaniyeden uzun darbe saat yönünde 180 dereceye konumlanmasını sağlar. Bu kadar teorik bilgi yeter. Şimdi uygulamamıza geçelim. Gördüğünüz gibi servo motorda 3 adet bağlantı ucu var. Bunlar güç bağlantı uçları, yani artı ve eksi uçları ile sinyal ucu. Sinyal ucuna Arduino'dan gönderdiğimiz elektrik sinyalleriyle motorun istediğimiz yönde, istediğimiz dereceye hareket etmesini sağlıyoruz. Bunu yapabilmemizi sağlayan ise servo motorlar için yazılmış özel kodlar. Bu tür kodlara kütüphane diyoruz. Servo motor kontrolü için çıkış kategorisinde özel bir blok var. İşte bu blok. Bu bloğu kod alanına getirelim. Bu blokta iki adet ayar var. Birincisi motorun sinyal ucunun hangi pine bağlı olduğu, ikincisi motor milinin kaç dereceye döndürüleceği ayarı. Motorumuz 2 numaralı çıkış pinine bağlı olduğu için burayı 2 yapıyoruz. Diyelim ki motoru 30 dereceye getirmek istiyoruz. Bu kutuya 30 yazalım. Şimdi devremizi çalıştıralım. Motor milimiz saat yönünde 30 derecelik bir hareket yaparak 30 derece konumuna geldi. Şimdi de motorumuza saat yönünün tersinde 20 derecelik bir dönüş yaptıralım. İşte bu kısmı iyi anlamanız gerekiyor. Motorumuzun son konumu 30 dereceydi. Motoru 20 derece geri döndüreceğiz. Dikkat edin, 20 derece konumuna demiyorum. 30 derece konumundan 20 derece geri döndüreceğimiz için 10 derece konumuna getirmemiz gerekiyor. Bunu yapabilmek için bir adet daha blok alalım ve önceki bloğun altına ekleyelim. Bu bloğun derece kutusuna 10 yazıyoruz. Ama bu iki bloğun arasına bir gecikme koymamız gerektiğini artık biliyorsunuz. Evet, araya bir saniyelik bekle bloğu koyalım.
Tabii bir adet bekle bloğunu da en altta eklemeyi unutmuyoruz. Şimdi devremizi çalıştıralım. Evet, motor önce 30 derece konumuna dönüyor. Bir saniye sonra 10 derece konumuna geliyor. Yani 20 derecelik geriye doğru bir dönüş yapıyor. Ama biz bu 20 dereceyi değil de derece skalası üzerinde hangi dereceye gelmesini istiyorsak o değeri yazıyoruz. Bir sonraki hareketini 170 derece saat yönünde yapmasını isteseydik, üçüncü bir bloğa 180 yazarak en alta eklememiz gerekirdi. Şimdi şöyle bir şey yapalım servo motorla. Motor milimiz bir saatin saniye göstergesi olsun. Böyle bir durumda motorumuzun mili her bir saniyede 6 derecelik bir dönüş yapmalıdır. Biz bu şekilde 5 saniyelik bir hareket yaptırıp motoru tekrar başlangıç konumuna yani 0 dereceye getireceğiz. Bunu nasıl yapabiliriz? Tekrarla bloğu ile yapabiliriz. 6 derecelik dönüş hareketini 5 defa tekrarlarsak istediğimizi gerçekleştirebiliriz. Şimdi kod alanımıza motor döndürme bloğumuzu getirelim. Pin ayarını 2 yapıyoruz yine. Derece kutusuna ise oluşturacağımız bir değişkeni yerleştireceğiz. Bu değişkenin adına derece diyelim. Başlangıçta bu değişkenin değerinin 0 olduğunu biliyorsunuz. Şimdi motorumuzun 6 dereceye gelebilmesi için bu değişkenin değerini 6 arttırıyoruz. Bunun için matematik kategorisinden gerekli bloğu alalım, arttırma işlemini yapalım. Derece değişkenini döndürme bloğumuza yerleştiriyoruz. Böylece motor her döngüde derece değişkeninde bulunan değere konumlanacak. Şimdi bu iki bloğu birleştirelim. Dönüş hareketinden sonra bir saniye bekleyeceğiz. Onun için en alta bir saniyelik bekle bloğu ekliyoruz. Bu blokları tekrarla bloğu içine alıp tekrar sayısını 5 olarak ayarlıyoruz. Tekrar bloğunun her döngüsünde derece değişkeninin değeri 6 artacağı için motorumuz her döngüde 6 derecelik bir dönüş yapacak. Tekrarla bloğu bittiği zaman motoru başlangıç konumuna yani 0 dereceye geri döndürüyoruz. 1 saniyelik bekleme bloğu ekliyoruz. Derece değişkenini sıfırlıyoruz. Böylece programımız başlangıç parametrelerine geri dönmüş oluyor. Şimdi devremizi çalıştırıp sonucu görelim. Programımız tam istediğimiz gibi çalıştı. 180 derecelik bir skalada servo motoru istediğiniz konuma bu blokla getirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Sorularınız olursa soru cevap bölümünden bana iletebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.